Ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun. Bütün rahmetiyle onlara muamelede bulunsun. İnsanlık dengelerini alabora ettiler. İsrailoğullarının peygamberlerinin nübüvvet makamları olmasa, o peygamberlik makamları dışındaki kimliklerini alabora ettiler. İnsanlık ölçülerini silip süpürdüler. Kesinlikle, kesinlikle o adama bu ağacın yerine beş ağaç vereyim deseydi takla atacaktı o adam. Bire beş kar zaten. Derdini anladınız mı? Ola ki yok der, bu işi kaçırırım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de evine gider. O çocuk da vazgeçer bunu almaktan. Borsa bozulur. Hazır yükselmişken borsa rakamları kendisi abartıyor. Halbuki ticarette usul nedir? E bir ağaç mı? Hadi dört vereyim. Ya olmaz. On vereyim, yirmi vereyim, altı yüze kadar bin çeşit pazarlık var ya. Hadi diyelim verdin, meyvelerini aldıktan sonra vereyim şunu. Senin bir yıllık rızkın bu meyveler. Ama Ebu Dahdah ticarete gelmemiş ki. Borsayı kökünden fırlatıp atmaya gelmiş. Ticari değer anlayışını, kazanmak, kaybetmek anlayışını sıfırlamak için gelmiş. Kafa, sahabi kafası. İman, Allahu Teala'nın peygamberini mezarının başında tutup, ben şahidim ya Rabbi dedirttiği iman bu. Bugün biz eğer bu olayları hayat örneğimiz, ailelerimizle oturup konuşurken ki yaşam tarzımız, ticari mantığımızı belirleyen herhangi bir dünyevi değeri alabora edip, yerle bir edip yerine oturtacak asıl değerlerimiz olarak düşünemezsek, Ebu Dahdah'ı radıyallahu anh anlayamadan bu dünyadan gidersek, kendimize yazık ederiz. Müslümanlığımız namına hiçbir şey yapamadan gitmiş oluruz bu dünyadan.